Dedi.
Takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canlar? Ben de iyiyim çok şükür. Şöyle gördüğünüz üzere evimde misafir var. Dünkü videomun devamı gibi düşünün. Hemen akabinde mutfağımı toparladım yemek yedikten sonra. Fatoş'um geldi. Birazını da o toparladı, Allah var sağ olsun. Kek yapıyordum. Keki çırptım, fırına sürdüm. Sonra beraber oturduk. Şimdi çay içiyoruz. Kekimiz de pişti. Nasıl pişti merak ediyorum. Sizlere de göstermek istedim. Böyle kek dönerken çok merak ediyorum. Hani nasıl çıkacak, nasıl olmuş diye. Sizler de merak ediyor musunuz? Hemen şöyle hazırladım. Aha, yarısı çıkmadı gibi sanki. Sizce? Çıkmış çıkmış. Da bıraktım burayı. Şöyle ya Allah ya Bismillah. Abo. Abo abo abo. Şimdi tek elimden bunu alamayacağım. Ama şöyle beraber keseriz şimdi. Çok güzel gözüküyor bacılar. Güzel de çıktı kek kalıbından. Kabarması da gayet güzel. Şimdi içine bakacağız. Doku testi yapacağız. Kekimiz daha sıcak. Normalde kesilmemesi gerekiyor ama çay servisini yaptım. Hemen yanına da sıcak sıcak götüreyim. Çenem de düştü bu arada, görüyorsunuz. Ki oyalanıyorum da soğusun birazcık diye. Neredeyse bir yaz boyu hiç kek yapmadım. Uzun zamandır yapmıyordum yani. Uzun zamandan sonra böyle bir kek yaptığım için çok mutluyum. Eminim benim kadar sizler de mutlu olduğunuz kekin böyle çıkmasına. Fatoş komşumun kısmeti olsa gerek. Ondan sonra bacınız böyle konuşuyoruz sizlerle. İyi uzattım. Şimdi sıra geldi kesmeye. Bismillah, içine bakalım. Tutmadan tek elle keselim. Böyle bu dilimler bana küçük geliyor. Sütünen yaptım bu arada. Şöyle devam edelim. Hepsini kesmeyeceğim. Yiyeceğimiz kadar keseceğim. Pek güzel pişmiş. Birazcık fazla da kalmış olabilir bu arada fırında. Ama biraz önce baktığımda daha çekmemişti. Şöyle kekimiz hazır. Cevizli kek. Bize afiyet olsun. Evet, sabah oldu canlar. Ayazımı okula gönderdim. Bugün ballı ekmek vardı. Ya da çikolatalı helvalı ekmek. Ben ballı ekmek yaptım beslenmesine. Akşamdan şu yaprakları ıslattım. Bu Berna bacının yaprakları. Manisa'dan getirmişti Rahime'nin düğünde sağ olsun. Ailecek toplanıp sarıp yiyesiniz demişti. Ben de şimdi bunu ıslattım tuzu gitsin diye akşamdan beri üç kere suyunu değiştirdim. Annemin oraya götüreceğim canlar. Orada ilk yapılan ben, annem, büyük bir ihtimal ebem de sarar. Bakar mısınız şu kediler benim konsantrasyonumu dağıttılar. Orada ne güzel oynuyorlar yine.
Bak. Allah'ım yarabbim. Onların bile kendi çapında oyunları var. Şimdi beyaz kedi bacağını koydu. Dur diyor ona. Hareketleri çok güzel. Hep izliyorum böyle buradan, mutfaktan. Orada bir sürü kedi oluyor. Neyse. Bunu şimdi hazır götüreceğim. Orada iç yapacağız. Saracağız hep beraber. Tavuklarım yine yumurtlamışlar maşallah. Yıkadım. Kurudular. Şimdi dolaba kaldıracağım. Mutfağımı toparlayıp anneme gideceğim. Birazcık da evi süpüreyim. Nail de gitti. Gülağacın pazarına mı gitti? Alınacak pek bir şey yok ama bir tek hurma alırım gelirim diyordu. Bakalım artık. Allah'ım nasıl oynuyorlar ya. Onların orada o hareketleri huzura yetiyor. Sanki bir de beni duyuyor gibi bir de bu tarafa bakıveriyorlar. Bakın. Beyazlı olan çok oyuncu.
Ha.
İyice küçülüyor da büyülüyor da boyutuna göre. Annemi de alıyor mu?
Evet.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bacımın kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı günler. Biz üç bacı toplandık. Elmas'ın Aksaray'da.
Elmasım daha gelemez sıcak.
O biraz uzak duracak bakalım bu aralar. Biz de ondan uzak duruyoruz arkadaşlar. Gitmiyoruz, gelmiyoruz fazla. Hani çocuk rahatsız olmasın diye, mikrop kapmasın diye.
Telefonda konuşuyor da.
Evet, her gün konuşuyoruz ama biraz mesafemizi koyduk.
Ne gülüyorsun kız?
Böyle bir üçümüz dördümüz oturduk ya, açılış yapacağız gibi, konuşma yapacağız gibi oldu.
Ben, ben konuştum, sizde sıra. Yine açılış mı?
Yaprağı sardık canlar. Babamın kanalından izleyebilirsiniz. Bir düdüklü tencere yaprak sardık.
Elinize kolunuza sağlık, eliniz kolunuz dert görmesin.
Ebe, ebemle annem ayıkladılar.
Selamünaleyküm seyircilerim.
Biz de dermandan aldık aldık verdik.
Bir kulpunu attık, bunlar da yayını yaptı.
Hayırlı günleriniz olsun.
Maşallah. Elleri zanaatlıymış, ince ince.
Yüksel Efe.
Ben şeysin
Torunlarım senin gibi ne?
Beğendin mi ebe?
derim bitmedim.
Sarışımızı beğendin mi?
Sen niye innemi çıkarıyorsun? Söyler misin?
İnnen daha yerinde duruyor.
Duruyor mu?
Duruyor bak.
Her zaman taksan.
Ebe yaprak sarışımızı beğendin mi?
Yitirmem, yitirmem. Oo.
Ah, dinle verin bacı. <laughs> Takacağız.
Ver bacım ver, ben bunu bir süsleyeyim.
O gün torunum yaptı diye nasıl sevindi şey inne.
Hiç çıkarmadı o,
Akşama.
Gel sen ben duruyor.
akşamadan durdu.
Ebe diyorum, abdesti nasıl aldın ya diyorum maşallah.
Hikaye. Abi ben abdest öyle bozmam ki orası parası
Ararım biraz da.
Ne ben şey
ya.
Çıkmadı mı?
düşüp.
Eğildi mi?
Eh, elini ne batar.
Her tarafta iğnelerimiz çok.
Ee, şu bunu daha mı bacı?
He.
Ha.
He, ver bacım takarım.
O biraz şey
Seni açmadı işte.
Dön bana.
küçük gibi geldi de.
Ben de kırıştırma.
Şunu atalım bari, bu çok şey olmuş.
İlkay süsleyecek diye.
Baksana eğilmiş orada.
He.
Onu atalım bacım.
Ee,
Annenin ağzını da sil. Annenin ağzını sil. Annenin ağzını sil.
Nail, Ali, Ayaz evdeler.
Hadi.
Görün.
Ben de gideceğim. İlk ablam bırakacak beni. Nail herhalde dinleniyor.
Aslanım benim, aslanım benim.
Her gelmemde ebemi süslüyorum arkadaşlar.
Vallahi oh yarınlardan gider bu.
Lan nasıl oldu yine?
Canım ebem ya.
Abdest altından çıkarıyor yazık.
Maşallah geceleyin uyumuyormuş vallahi.
Şöyle çıkarıveririm.
Bizi iyi gelden bana şimdik geldi. Hem yıkanıyor, hem yunuyor, hem okuyor, hem yatıyor, hem kalkıyor.
Tabii.
İyi.
İki, ikinize de çok güzel eleştiri yapıyorlar.
<laughs> Vallahi pek iyi.
Biz seviyoruz gerçekten yanımızda birileri olduğu zaman.
Ee, benim yanıma şimdik geldi abam.
Sağ olun kuzum, sağ olun.
Bile istemiyor. Bir kızların evine gidiyor, geliyor.
Hepinizi öperim.
Bu da benimle aynı olduğundan hiç sıdalanmıyor.
Allah'a emanet olun. Allah başınıza bir iş ne bilmesin. Yavrularınızı bağışlasın.
Amin.
Kurban
Amin.
Amin.
olduğum Mevlam. Delisinden tolusundan kaçarsın.
Amin.
Önemli olan duasını alma.
Ee, hepimizin gideceği aynı yer.
Hepimizin olacağı nasip olursa ebemin yaşına geliriz. Nasip olmazsa Allah bilir.
Keşke ebem gibi o yaşa gelene kadar bunun gibi olabilsek arkadaşlar biz de.
Şşş bak hele. Annen ne diyor hele? Şşş, annen ne de? Aha.
Bak.
Ha kurban olsun sana.
Söyle teyze.
Nasıl güzel diyordu.
Anne ne diyorsun sen?
Hadi bir daha.
Anne ne diyorsun sen?
Hadi bir daha. Annen neydi?
Hadi de.
Anne.
<laughs>
Duyan da anne anne diyor.
Kız nasıl seviyor?
Anneannem, anneannem kurban olurum ben sana.
Söyle bir. Anne de bir.
Bir daha, bir daha.
Hadi bir daha.
Anne anne.
Anneanne.
Ya.
Anne anne.
Alkışlayalım.
Anneanne kuzum anneanne.
Bir daha.
Söyle oğlum.
Bir daha.
Anneanne.
Hadi.
Konuşacak inşallah.
Anne.
Anneanne.
Anne.
Hadi.
Anneanne.
<laughs>
Alkış.
Alkış yapın diyor bir de. Anne anne.
Hadi. Hadi bir daha. Hadi bir daha.
Sonra yürüm senin ağzını.
Söyle anneanne.
On kol Efe hadi.
Anne.
Anneanne.
Anne, anne. Elinde anne.
Öpeyim gel bir. Hmm, aferin sana.
Yani.
Bir daha söyle annen ne diye.
Anneanne.
Baba. Baba hadi.
Annenle diyor ya bana baba demiyor
Anneanne.
Dide dide öyle
diyor.
Bir de öyle alkışlayalım hadi.
hadi. Önce bir anneanne. Hadi.
Anca beceriyordu.
Anneanne.
İyi söyle. Anne anne.
Anneanne de anneanne.
Anne anne.
Anneanne.
Di.
Söyle.
Hadi ağzını yediğim hadi. Anneanne.
Dur ben söyleyeyim söylüyor bak.
Hadi bir daha.
Hayır ben söyleyeyim söylüyor bak.
Bak bak halana bak teyzene bak.
Anneanne.
Hadi.
Anneanne. Söyle bakalım. Anneanne. Sen öyle söylüyorsun. Anneanne diyorsun. Bir bakalım. Bak. <laughs> Çak.
Anne beni dinle biliyor ki anneme bakıyor gülüyor bak hele.
Şöyle anneanne bastırarak söyle.
Artık anlıyor arkadaşlar.
Anneanne. Söyle bakalım. Söyle. Sen de mutlu
Maşallah Efe'me.
Aha, seviniyor.
oluyorsun değil mi söyleyince?
Açılır
Hadi.
Anneanne.
inşallah
Bir
Hadi oğlum hadi.
açılır.
de çişini söylersen tam yeter Efe sana.
Ee, bir de o dedi mi tamam.
Hadi anneanne diyelim.
Bu kim ya, bu
Anneannesi bir de mutlu,
Halam diyor
kim?
mutlu
Ebe.
vallahi diyor.
Ebe.
olduğunda söylüyor.
Ebe di.
Ebe?
Ebe. Ebe.
Anneannen hani Efe? Anneannen hani?
Ebe.
Anneanneyi bir göster hadi. Anneanneyi bir göster. Anneanneyi göster hadi. Anneanne hani? Ben anneyim. Anneanne hani?
Anne.
Alkış diyor.
Anneanne. Anneanne.
Çok şükür çok.
İki üç gündür gerçekten Efe'nin dili açıldı.
Nail geldi bacı.
O yok, eniştem geldi.
Vallahi
Kim?
Benimki geldi. Hamza, Hamza
Ha seninki mi geldi?
Eniştem herhalde he.
geldi.
Siyah benziyor araba.
Ben şimdi oldu ben Nail geldi diyorum. Hasan çıkıyor Nail geldi diyorum.
Kapıdan kaç araba geçtiyse ya Hamza ya Nail diyor. İkisi de olmadı da benimki geldi.
Nail uyuyorsa gelmez o artık.
He uyuyor.
onda ezginlik var.
Hiç uçan gazları diyor.
Şimdi işte çalıştılar çalıştılar ebe.
İlkanki yok.
Yorgunluğu attılar.
Ne?
Ebeğin de zaten yok.
Biz de değil.
O da bana yazmış ilk ay işleri bitirdiniz mi diye. Ben de he bitirdik dedim. Bir şey yapmadık ki zaten, bir sarma sardık.
Sekiz.
Ben şimdi tatlı yapacağım arkadaşlar.
Sekiz.
Şey, Derman bacımı koyayım gelim. Şerbetimi de koyayım.
Daha akşam akşam.
Ana kafayı vurdu.
Anneanne, anneanne.
İnadına.
Anneanne diyelim. Anneanne de babamı duysun evet.
Babamın karnı ağrıyor.
Anneanne de.
Bir baba demiyor diye karnı ağrıyor.
Yarın çok kalabalık oluruz büyük bir ihtimal. Annem hem hazırlığı güzel olsun istiyor, hem kalabalık olsun
Allah'ım çok şükür.
He.
istiyor. Hocamıza hediyesini hazırlamış. Böyle şeyler heyecanlı oluyor. Herkes de olmuyor ama ben de anneme çekmişsin birazcık.
Baba nerede? Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
YouTube'umuza hoş geldin.
Aleyküm selam.
YouTube'umuza hoş geldiniz kardeşlerim, bacılarım.
<laughs> O da enişte.
Oğlum ne diyelim, anneanne diyelim vallahi bak.
İşte eniştem de herkesinkine çıkarıyor.
Hadi, hadi
Anneanne de. Hadi.
Oğlum baba de baba.
alkış diyelim hadi dedi. Anneanne de hadi.
Baba.
Anneanne.
Hadi de.
Bir de babaya alıştır.
Anneanne de hadi.
Oh.
Demiyorum.
Baba nerede be?
Bak, bak. Hadi de.
Zor geliyor.
Buyur.
Baba nerede?
Kim?
Çıtlığa gitti.
Çıta gitti.
Çıtlığa gitti.
Bari bunda teker lastiği bulunur mu ki?
Teker lastiği.
He?
He, teker lastiği var, şey teker var.
İş lastikleri iş.
İş lastiğini bilmem attı mı duruyor mu?
İç lastiği lazım hanım. İç lastiği.
Şey iki tane motorun şeyini çıkardılar. Dur gelin sor bari.
Soruyor.
Telefon aç. Telefon açsana.
He aç sor.
Tekerim patlayacak.
Anneanne diyelim he.
Bir arayalım, bir arayalım.
Anneanne.
Geliyor.
Bir arayalım.
Anneanne. Anneanne. Hadi diyelim.
Hani lan sen Efe'ye don getirmeye gittin ya?
Arabada, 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 arabada.
Ha, babasını istiyor.
Arabada, arabada, arabada.
Gitsin diyor.
Ama
İstemez onu. Bura geldi mi kalkmıyor.
gitmek istemiyor.
Seviyor işte burayı.
He.
Ebem de ilgileniyor ya canlar, konuşuyor ebem onunla.
Gidin hadi bir.
Bütün Yüksel
Seviyor.
Gidin de anneanne vardı.
Erzan yine gittik de tebe durmaz. Gidelim diyor.
Aa.
Ha buradan
Gidin ağzını silin.
Geliyor geliyor annen geliyor.
Ablam geçen diyor ya vlogunda anneannesini duydu mu dayanamıyor diye. Ha? Ağrıyor mu sırtı? Söyle be.
Bu kulağım nasıl kızarıyor Efe senin sıcacıkta.
İki kulağı da kızar. İntihap var herhalde kulaklarında diyorum.
Hmm. Ama iltihap olmuş buralardan mı kızarır anne?
ona karşılığıyla duramaz.
Kızarıyor oğlum, kulakların kıpkırmızı olmuş.
Pek kızarıyor ya. Kulaklarına vuruyor neyse.
Daha ne mi diyorlar diyor. Ne biliyorum ben
Kulaklarına
<laughs>
bilmiyorum.
vuruyor. Bak kanı sanki de.
Vallahi.
Bari nasıl sanki düşmüş dövemişler gibi kulakları.
He aynen. Geçen de öyle kızarmışmış da diyorum.
Bir kulağı edince ikisi kızarıyor.
Kulağımı sıktırdılar, ne yaptılar diyorum çocuğun diyorum. O da meğerse her zaman böyle kızarıyormuş esnaf bak.
Yok.
Bugün bir şey olmadı.
O yanda da mı kızarıyor?
He kıpkırmızı bak hele.
Bak bu da. Bak ikisi de.
Bu o yandan da kırmızı.
Kıpkırmızı.
Ha, bacı büyük olduğundan mı öyle ki?
Bilmiyorum ki, olabilir.
Ne bileyim ben? Pek büyük kulakları.
Sıcak mı?
Sıcak.
Hemen diyor.
Yanıyor, yanıyor.
Tebe sevmez. Tebe, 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 tebe.
Kendisine dokunulmasını pek sevmiyor.
He istemiyor.
Çak. Çak Yüksel.
Bak onu anlıyor.
Ee, onu biliyor. Selam gibi.
Biri kaldı. Onu da bir bilse tamam.
Hadi bir de takipçilerime el salla, ben gidiyorum teyzem. Görmediler ki ama.
Nerede diyor.
<laughs> Oradalar Yüksel Efe.
Yukarı kaldırıyor.
Öyle bak hala şeysine bak teyzeyim bak.
Yüksel Efe. Bak oradalar.
Telefona bak telefona bay bay.
Onlara el salla teyzem. Hadi.
Ha ha gördün mü
Bay bay.
Ha, ben gidiyorum artık.
vallahi biliyor.
Bay bay.
Bay bay diyelim.
Bay bay teyzem.
Ben, ben bugün annemlerde yatacağım arkadaşlar. Birkaç gün köyde kalacağım. Ondan sonra gideceğim inşallah.
İnşallah.
Görüşürüz o zaman.
Benim yarım tasam gittim. Ne derseniz edin ilk ayım. İster yarın oynayın, ister çık oynayın, ister gir oynayın.
Senin sıkıntını giderdelim de Mehmet.
Tamam he.
Hem telefonla şey.
Keşke benim kızım olsaydı yanımda dursaydı.
Ah ya.
Ben Zican'a öyle dedim. Bacım, bacım yiyorsa bacım var dedim.
Tedbir olsaydı.
Evet canlar, evimizde görüşürüz o zaman. Allah'a emanet olun hinciden.
Allah'a emanet olun seyircilerim.
<laughs>
Hayırlı akşamlarımız olsun. Dermanımın kanalında kalın.
Evet canlar, şöyle ilk ablam beni götürüyor evimize doğru. Rukiye ablam da geldi. Onlar bir kahve içmeye uğrayacaklar. Bacı bacı çıktık yola. Beni atacaklar eve. Onlar bir yere uğrayacaklar canlar.
İyi buralar kurumuş bacı.
Çekmiş bu.
He.
Çok çamurdu.
Valla bunlar iki bacı gidiyorlardı.
Aynen.
Yükselen de annem ben bakarım. Hadi sen de git dedi. Sağ olsun. Yükselim dedi.
Şöyle yavaş yavaş gidelim de hem konuşalım arkadaşlar sizlerle.
Zararı yok dedi. Aynen.
Hem de yavaş yavaş gideriz. Müziğimizi kapattık. Öyle Derman bacımı da atalım dedik evine.
Maşallah. Akşam kulaklarını çınlattım bacı.
Benim mi?
Hani he.
Niye?
Komşumuz vardı işte, hani arabayı alınca nasıl olur gibisinden veya biz sürsek. Diyorum İlkay ablam e, şu şeylere yola çıkarken hani orada istop ettiriyordun. Yolda habire böyle itekliyordu ya araba.
Aynen.
Şimdi bak maşallah diyorum biz de.
Ama o zaman arabam şeydi ya bacı, e, gazlıydı ya.
He.
Hem çok zor oldu bana öğrenme, öğrenilmesi.
Evet.
Hani böyle benzinli olsaydı, dizel olsaydı yani çok rahat olurmuş öğrenmem.
Ondan da zor oldu değil mi hani öğrenirken?
Aynen, benim öğrenmem çok zor oldu.
Evet.
Arabam iyi değildi çünkü. Böyle dizel arabalar gerçekten rahat oluyor. Bir de otomatik olsa herhalde iyice uçuttururum arkadaşlar.
Aslında ben İlkay ablamın yanına da binebilirim. Ali'nin yanına da bile, binebilirim. Bir de e, Ahmet dayımın yanına binebilirim. Rahat rahat. <laughs> Bana he üç kişi öğretebilir.
Üç sen.
E, yoksa, yoksa Nail'in yanında öğrenmem imkansız. O hemen kızıyor.
Onun yanında sen bildiğini de unutun bacı.
He, unutuyorum zaten.
Ben e, şey hiç almadım arkadaşlar. Hiç daha kullanmadım otomatik. Bana diyorlar sen vitesliyi seviyorum. Gerçekten vitesliye alıştım arkadaşlar. Vitesi böyle atması bile hoşuma gidiyor benim. E, ama otomatik olsa herhalde onu daha yani tadını bilmediğim için sürme şeysini daha bir güzel olur bence ama nasip kısmet olursa inşallah ileride de otomatik de alırız canlarım.
Bu yolumuz da pek tehlikeli.
Ben de Leyla ile beraber alacaktım da.
Rabbim herkese nasip etsin.
Belçika'ya gitme işim var diye o yüzden alamadım. Şimdi Hamza bana da diyor ille gir al diye. Yani yurt dışında kullanamazsam bile diyor mesela burada ana babana giderken de bir mağazaya giderken de iyi olur diyor. Her zaman beni bulamam diyor.
Bura, buranın şeysi yurt dışına o zaman olmuyor değil mi?
Altı ay burada kalırsam hiç gitmeden oluyor.
Ehliyeti. Ee,
Bir tane bayan gördüm internette, şu ayağıyla değiştiriveriyor vitesi.
nasıl ayağını?
Ayağını oradan çıkarıyor bacı, sağ taraftaki ayağını.
Şurada. Hı.
Nasıl kaldırıyor bacım buraya ya?
Vitesi. Vallahi öyle yapıyor.
Allah Allah. Şöyle şöyle diyor ya.
Gördüm. Hatta otuz beş bin kırk bin kişi de beğenmiş. Evet canlar, evime geldim. Sağ olsun ablam bıraktı. Onlar gittiler. Şimdi yemek yapacağım. Patates yemeği yapayım dedim. Patateslerimi soydum. Doğramaya başladım. Çamaşırım vardı çamaşır makinesinde. Onları çıkarttım. Telde çamaşırlarım var. Onları toplayacağım, onları sereceğim ama önce yemeğimi bir koyayım ocağıma. Sen ne yaptın Ayaz?
İyi valla.
Sobamız tuttu mu? Sobaya biraz odun attım. Nail daha hala dinleniyor.
Ona hiç seslenmedim ben. Ne zamandır uyuyor baba? Seni alıp geldin mi ben de mi?
Beni alıp geldi, telefona baktı.
Hı.
Çok oturdu.
Sonra uyudu mu?
Ondan sonra uyudu.
Sen ne yaptın okulda?
Vallahi iyiydi ya. Çarpmalar yaptık. Böyle bir tane kağıttan işlem yaptım. Çarpma.
Doğradım. İyi geçti yani.
Anne böyle bir önde dört tane var. kırk tane soru var.
Hı hı.
dört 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 dört. sekiz kere sekiz kere iki on altı yapar. yüz altmış tane soru yaptım.
yüz altmış tane mi?
He.
Şöyle soğanları da dedim alayım. Soğanların hepsini doğrayayım, tatlı olur.
Böyle küçük küçük çarpıyorsun hep.
Soğanlar ufaklıymış bakın. Bunların hepsini doğrayacağım şimdi.
Bilmiyorum da yirmi falan vardır yani.
Patatesimiz hazır. Hı?
Bilmiyorum da orada yirmi tane falan vardı tekinde.
Yaptım yani.
Hı hı.
Soğanlarımı da soyayım, yıkayayım. Tencereme doğrayacağım. Sonra ocağın üstüne alacağım. Dünden kalma biraz yemeklerimiz var. Hadi annem sen üşüme, git o zaman odaya. Şöyle kapanışımı da dışarıda yapayım. Sofra bezlerimi serdim. Diğer çamaşırlarımı da topladım. İyi oldu. Rahatladım canlar. Elimin altında bulunsun. Mutfak havlularım, bezlerim. Hava güzel. Pek soğuk değil. Durun şu kamerayı bir sileyim. Niye böyle bulanık çıkıyor? Bulanıklık biraz da şeyden herhalde. Havadan karşı sisli ya, ondan olabilir. Kar yağacak diyorlardı. Daha o kar havası gelmedi. Sabahleyin soba kovalarımı falan doldurmuştum da gitmiştim, hazırladım. Pek bir işim kalmadı. Akşama hamur yoğuracağım. Yemeğim de pişiyor. Bugün de anne duası aldık canlar. Dua almak çok önemli. Tabii kimden aldığın, kime ne yaptığın da önemli. Tuğba Sayar bacım, soyadını yanlış hatırlamıyorsam Tuğba bacım önceki vloglarımı izliyor da diyor herkese ne kadar koşuşturmuşsun, ne kadar yardımseversin diyor. Ne yaptıysam şimdiye kadar Allah için yaptım. Komşum olsun, ebem olsun, emmim olsun, dayım olsun, kim olursa olsun çağırsın koşardım canlar. Şu an ağrılarım çoğaldığı için elimden geldiğince yine hani e, seviyorum ama yine de halden anlayan insanlar, hani hatır kıymet halden anlayan insanlarla bundan sonra yoluma devam etmek istiyorum. Daha önce pek bir şeyler bilmiyordu. İnsan yaşadıkça tecrübe sahibi oluyor. Daha çok bir şeylerin farkına varıyor veya yaş geçtikçe diyeyim hani daha çok bilinçleniyor.
O yüzden e, belki de çoğu emeklerimiz boşa gitmiştir ama ben ne yaptıysam şimdiye kadar Allah için yaptım. Sadece onu söyleyebilirim. Şöyle sarımsaklarıma bakar mısınız? Yukarıya doğru şey yapmışlar, çıkmışlar. Ama kendileri de çıkıyor. Sarımsağımız da olacak yine bu sene. Allah'ım güç kuvvet versin. Cümlemize de bir başımı dilemem. Rabbim herkesi evinde sağlıklı, mutlu, huzurlu kılsın inşallah. Öyle her şey yalan dünyada boş aslında. Ama çabalamayınca da olmuyor canlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sizleri seviyorum kalbi güzellerim. İyi ki varsınız. Kanalımda kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.